Merhaba kardeşlerim, ben We Are the Saints'ten Mike. Bir abonemizden gelen başka bir mesajım daha var. Adı Rhonda. Rhonda bana birkaç yıl önce Tanrı'nın ona verdiği bir söz hakkında ulaştı ve Rab ondan bu mesajı tekrarlamasını istemişti. Ve böylece bana ulaştı ve bunu bu kanalda paylaşıp paylaşamayacağımı sordu. Ben de kesinlikle paylaşacağımı söyledim. Ben önce okudum, nasıl olduğunu, nasıl yapılandırıldığını ve nasıl duyulduğunu teyit ettiğimden emin oldum. Ve bu tam olarak Rabbin konuşacağı şekilde duyuluyordu. Bu yüzden çok cesaretlendim. Artık Rhonda'nın kendi kanalı var. Adı Yeshua My All. Yeshua benim her şeyim. Onu inceleyebilirsiniz. Şimdi bunu okuyacağım. Bunu bu kanalda okumamı istedi. Bu yüzden şimdi bunu okuyacağım. Başlamadan önce kısa bir dua edeceğim. Rab, Göksel Babamız, senin sözünü yayma fırsatı verdiğin için teşekkür ederim. Ve dua ediyorum ki Rab, bunlar ruh ve hakikatten gelen senin sözlerindir. Bunlar benim değil, senindir. Ayrıca dua ediyorum ki Rab, bu sözler birine, bunu duyan ve gören birine bereket olsun. Dua ediyorum ki bu hepimizin paylaşabileceği ve hatırlayabileceği güzel bir mesaj olsun ve Rab senin bu dünyada egemen olduğunu ve seni hatırlamamız gerektiğini unutmayalım. Ve sana seven ve hayatlarını sana adayan bizlerin korkacak hiçbir şeyi yok. Bunu senin adınla istiyorum. Amin. Lafı daha fazla uzatmadan hemen konuya gireyim. Kızım, sözlerimi yaz. Yazıklar olsun size ki ben sizin Tanrınızım diyorsunuz. Sözlerime ve buyruklarıma itaat etmiyorsunuz. Ani yıkım geliyor. Bir anda dünyanız değişecek. Seni uyardım. Tövbe edin ve kötü yollarınızdan dönüp benim itaat yollarıma yönelin. Kendi yolunuzu seçtiniz ve hayatınızı düşmana ve onun hizmetkarlarına açtınız. Yok olacaksınız çünkü o öldürmek, çalmak ve yok etmek için gelir. İnatçılığınız yüzünden ona kapı açtınız. Sözüm sizde ama ne izliyor ne de itaat ediyorsunuz. Eski ve yeni peygamberlerim sizi uyardı ama siz hiç aldırış etmediniz. Yabancılara esaret ülkenize geliyor, şehirlerinize ve kasabalarınıza ölüm ve yıkım geliyor. Kaçacak yeriniz ve saklanacak bir yeriniz olmayacak. Çocuklarınız sizden alınacak, bir daha asla görülmeyecekler. Neden dinlemediniz ve kutsal yazıları kendiniz araştırmadınız? Gözcülerim onlara gösterdiğim tehlikeler konusunda sizi uyarıyorlardı. Rüyalarının ve vizyonlarının alarmını çaldılar. Artık bu sizin üzerinizde.
Ağdaki bir kuş gibisiniz. Düşman sizi kuşattı ama siz bunu ne görüyorsunuz ne de pişmanlık duyuyorsunuz. Onun planları ve düzenleriyle dikkatiniz dağıtıldı ve eğlendiniz. Size bu dünyanın insanı olmamanızı söyledim. Neden dinlemediniz? Yıkım üzerinizde, ölüm yeryüzündeki insanların üzerinde. Düşman bile planları konusunda sizi uyardı ama siz aldırış etmediniz. Şimdiye kadar olanları görmüyor musunuz? Hiç düşünmüyor musunuz yoksa güvende ve dokunulmaz olduğunuzu mu sanıyorsunuz? Size söylüyorum, değilsiniz. Tövbe edin. Sadece birkaç an daha kaldı. Şimdi dönün, kızım, onları uyar. Uyar onları, onlara dua zamanlarında şimdi beni arasınlar, söyle. Onlara hepsi umutsuzluğa kapılmadan önce zaman ayırıp şimdi beni arasınlar, söyle. Zaman doldu. Uyardım. Neden duymadınız? Dünya yanacak ve eriyecek. Bu gerçek değişmeyecek. Sizi uyarıyorum ama siz duymak istemediniz. Birçok kişi çağrıldı ama sadece birkaçı itaat edecek. Mesajın sonu buydu. Bu burada çok yaygın bir tema. Biliyorsunuz aldığım farklı remalarda, vizyonlarda, sözlerde, bana söylenenlerde ve kendi rüyalarımda bunu görüyorum. Yani zamanın kısaldığını biliyorsunuz. Zaman gerçekten çok kısa. Onun ne zaman döneceğini, günü ya da saati bilmiyorum. Sadece mevsimi tahmin edebiliyorum ve o mevsim ya yavaşça geliyor ya da hızla yaklaşıyor. Umarım şu anda bunu dinleyen herkese bu bir bereket olmuştur. Sizden bu videoyu ve bu kanaldaki diğer videoları paylaşmanızı rica ediyorum. Dinleyecek olanlara da, dinlemeyecek olanlara da paylaşın. Sözleri yaymamız gerekiyor. Bu bilgiler Rabbimiz ve kurtarıcımız İsa Mesih'ten gelen bu sözler paylaşılmayacak kadar önemli. Dua ediyorum ki bu gerçekten birinin kalbinde etkili olur ve belki de onu ikna eder. Umarım bunu duyan birine bir bereket olur. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Shalom.